Evet, merhaba. Insertion sort sokma sıralaması diye ben bunu çeviriyorum. Ekleme sıralaması da, insert'ı Türkçe'de ekleme diyenler de var ama daha doğrusu, daha anlamlı olanı sokma sıralaması. Çünkü araya sokarak ilerlediğimiz, sayıları aralarına soktuğumuz, doğru yerini bulana kadar devam ettirdiğimiz bir sıralama algoritması. Basitçe şöyle çalışıyor. Algoritmanın adımlarından bahsedelim. Algoritma ilk geçişte bulduğu sayı, yani 33. 33'e kadar olan sayıları sıralı olarak kabul ediyor. Çünkü bir tane sayı varsa elinde ve sıralı hali de o sayının kendisi olacaktır. Buraya böyle bir çizgi çizerek buraya kadar olan sayıların sıralanmış olduğunu kabul edebilirsiniz. Sonra ikinci sayıya bakıyor. 33 ve 44'ü karşılaştırıyor. Bunlar sıralı olduğu için herhangi bir işlem yapmıyor. Aslında 33 ve 44 ilk iki elemanı sıralamış durumda. Üçüncü geçişte 21'i bulacak. Şimdi 21 başlanıyor. 44'ten küçük mü? Evet. O zaman bir sola gidiyor. 33'ten küçük mü? Evet. Bir sola gidiyor. Yani şurada gördüğünüz üzere ve gördüğünüz üzere şu 3 sayı sıralı hale getiriliyor. Her yeni gelen sayı da o ana kadar olan sıralı sayılarla karşılaştırarak devam edecek. Şayet sayı daha küçük bir sayıyı bulursa, mesela diyelim ki 25 gelsin şurada diyelim örnek olarak, 25, 83 değil de 25 olsun sıradaki sayı. 44'ten küçük olduğu için soluna geçecek. 33'ten küçük olduğu için soluna geçecek. 21'den büyük olduğu için orada duracak. Dolayısıyla 21, 25, 33, 44 şeklinde gidecek. Ama gelen sayımız 83'müş. 83 geldiği için 44'ten de büyük olduğu için herhangi bir şey yapmayıp sıralı olan şimdiye kadar sıralılar çizgimizi kaydırıyoruz. 56 geldi. 83'ten küçük. 83'ün soluna geldi. 44'ten büyük. Dolayısıyla 83 ile 56 sadece yer değiştiriyor. 73 geldi. 73 83'ten küçük. O geçecek. 22 geldi. 22 de 83'ten küçük. 73'ten, 56'dan, 44'ten, 33'ten küçük olduğu için 21 ile 33 arasına sokulacak. Yani araya kadar devam edecek. Ve neticede sıralanmış olacak dizimiz. Dizinin sıralanması bu şekilde gerçekleşiyor. Insertion sort için kullanılacak algoritma, yapacağımız kodlama şöyle oluyor. Dizinin üzerinde swapping işlemi yapılıyor her seferinde. Bir öncekiyle bir sonrakinin yer değiştirilmesi şeklinde devam ediyor. Yani işte diyelim ki 21'den pardon 22 ile 83 yer değiştirilecek önce. Sonra 73, sonra 56, sonra 44, sonra 33. Bütün sayıların yerinin oynatılması gerekiyor. Böyle bir problem var. Çünkü en başa gidecekse de bütün dizinin üzerinden geçilecek. Dolayısıyla böyle bir problem var. Şimdi bakın, yapıya baktığımız zaman worst case'ini analiz etmeye çalışalım beraber. Diyelim ki dizi bize verildi ve tam ters sıralı verildi. Yani biz küçükten büyüğe sıralamak istiyoruz ama büyükten küçüğe sıralı bir dizi verildi. O zaman ne olacak? Her sayı için en küçük sayı en başa getirilene kadar, yani ilk sayı alınacak, sonra ikinci sayı, üçüncü sayı. Her seferinde n, yani burada 1, ikinci çizgi geldikten sonra 2, üçüncü çizgi geldikten sonra 3, 4, 5 şeklinde n'e kadar giden sayıların toplamı kadar üzerinden geçilecek. Dolayısıyla n çarpı n artı 1 bölü 2 klasik bir sıralama algoritmasında, genel olarak sıralama algoritmalarını görmeye alışık olduğumuz bir durum. Dolayısıyla kompleksitesi n kare.
N kare kadar gidiyor. İyi ihtimale baktığımızda, yani best case'e baktığımızda sıralı bir dizi verilebilir. Küçükten büyüğe sıralamak istiyoruzdur ve küçükten büyüğe zaten sıralı bir dizi verilebilir. O zaman tek yapacağımız şey şuradaki şimdiye kadar sıralılar çubuğumuzu kaydırmak. Çünkü gelecek sayı tekrar gelecek, tekrar gelecek, hep sıralı olduğu için gidecek. O zaman da şeyimiz, best case'imiz, yani en iyi durum analizimiz de n. N tane sayının üstünden birer kere geçecek. Dolayısıyla worst case'de n kare, best case'de bir n var. Dolayısıyla bunun ortalaması da n kare ile n'in ortalaması da n kare cinsinden bir şey çıkacaktır gene. Çünkü n artı n kare bölü 2 gene n kare cinsinden bir şey verecektir. Bu insertion sort algoritması şeye göre, selection sort'a, bir önceki anlattığımız algoritmaya göre best case'de biraz daha avantajlı, average case'de gene avantajlı. Tabii worst case'de aynı çalışan, birbiriyle aynı davranan algoritmalar. Arada böyle ufak bir fark var. Kodlamasına gelince dizi üzerinde genelde kodlanılıyor ve space kompleksitesi, yani hafıza karmaşıklığı n. Çünkü n'lik bir dizinin içinde çalışabiliyor. İlave hafızaya ihtiyaç duymuyor. Ama başka bir hafızanın içinde de kullanıldığı örnekler görülebilir. Evet, kısaca insertion sort'umuz böyledir. Gene bu yazıdan da faydalanabilirsiniz. Yaklaşık 8 yıl önce yazılmış bir yazı ama insertion sort değişmedi. Hala aynıdır. Kullanabilirsiniz. Başarılar dilerim.